Arkadaşlar şimdi bayram telaşında herkes. Bugün Arefe günü. Bayram telaşı olduğu için fiyatlar da gayet normal, uygun. Domates geçen hafta 60 liraydı, şimdi 40 lira. 25 liraya düşmüş. Baya biraz indirim var bu hafta. Bu hafta Arefe günü çünkü. Herkes elindeki malı bitirecek tabii ki. Hakkında hayırlısı olsun onlardan. Şöyle bir bakalım. Yok, bayağı bir indirim var. Mandal bulamadım. Mandal. Çamaşır mandalı bulamadım. Hayırlı işler abi. Yufka aldım. Biraz bir şeyler aldım. Akşama bir şey yapacağım inşallah. Aa, ıspanak varmış. Bana bir kilo ıspanak verir misin? Ispanak 25 lira yazıyor. Doğru mudur?
Doğru.
Tamam. Bugün ıspanaklı börek yapacağız. Çamaşır mandalı bulamadım. Haydi dostlar, mandal mandal. Çamaşır mandalı yok mu? Yok mu?
Büyük veriyor musun?
Hem bu Ramazan'da da en çok da çocukları sevindirmek lazım. Çocuklar sevinirse dünya sevinmesi lazım. Aha mandal buldum. Arkadaşlar. Hayırlı işler abi, mandal kaç para?
20, 25, 50.
Maşallah kuaförler dolu. Allah hayırlı işler nasip etsin. Vay. Arkadaşlar ayva kolonyası aldım. Ona tamam. Kolonya, şeker. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Derya ben bugün bir şey yapayım dedim ya. Söyleyin, yufka almıştım.
Yufka aldım. Kaşarlı, şeyli, siz söyleyin ha. Hep ben söyleyeyim, ben siz söyleyin. Şeyli, ıspanaklı. Ispanaklı börek yapacağım. Nasıl biliyor musun? Sarma şeklinde. Kalem böreği yapıyorlar ya, onun gibi. He! Buyur oturun. Yok, kaçmam lazım. Gel kaç. Arkadaşlar dışarıda fırtına var. Şurada Derya'cığım da zor durumda kalmış. Şunu sarayım, onu gideyim alayım. Mesela bunu da böyle yapıyorum ben. Yani herkesin zevki farklıdır ya. Benim zevkim de böyledir. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Balkona giriyor, haberin olsun.
Neye?
Koltuk, halı.
Vallahi yapacak bir şey yok artık. Şey yapamayız. Sıra kalmadı bizde. Anladın mı?
Tavuklar, tavuklar.
Tavuklar da vallahi saklana saklana.
Kapatmadın mı?
Girmem niye giremez bak.
Hem de tam kapının önüne kuruyor ha.
Ha ya.
Ayakkabın varsa git al.
Nerede?
Kapının önünde.
Yok. Abo! Nedir ya? Allah Allah. Subhanallah. Nasıl?
Sel sel gidiyor sel.
Vallahi sel gidiyor.
Gel bak, gel bak.
Heh.
Al, al, al.
Abo! Nereye bak, nereye, nereye, nereye?
Derya. Derya gel, Derya gel, Derya gel, Derya. Tarla nasıl sulandı, gel de gör gel. Gel.
Bugün
Ha, gel de sula dostum gel. <laughs>
Doluyor.
Doluya bak, doluya bak, doluya bak. Maşallah, maşallah, maşallah. Subhanallah, subhanallah. Şu güzelliğe bakar mısınız Allah'ım? Ne güzel çiçek açmış bu da böyle. Maşallah, maşallah. Çiçeğe bak, oh, oh, oh. Ne ağacı acaba bu? Çok güzel olmuş. İnşallah kestanedir. Maşallah, subhanallah. Çiçeklere bak, çiçeklere. Oy oy oy, yerim sizi ben. Yerim, yerim, yerim. Çiçeklere bak. Bu ne ağaç acaba? Verdiler, diktik buraya. Şuna bak, oy oy. Minik minik de çiçek açmış. Maşallah. Subhanallah. Elleme böyle büyüsün. Oy oy oy. Şuna bak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah şeker tadında bir bayram geçirmeniz dileğiyle.
Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar.
Bayramlar. Şekerimiz, çay şeyimiz hazır, her şeyimiz hazır. Buyurun.